Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu bir pardon, bir de konuşabilsem. Çok hızlı konuştum değil mi? Bu bir izleyene özel kahve falıdır. Umarım hepinize şifa olur. Çok çok mutlu bir enerjisi var. Biraz önce başka bir video çektim. Mesela orada sesim yine güzel başlamıştık ama böyle sonrasında o fincanın enerjisiyle sesim bambaşka bir ruh haline dönüştü. Ama bunun başlangıcında böyle bir enerji yüklü. Aksine dış kısmında bu fincan sahiplerinin üzüldüğü, birileri tarafından yıpratıldığı ve yorulduğu da görünüyor. Aynı zamanda onu da söyleyeyim yani. Ancak enerjiniz çok iyi olacak. Diliyorum, niyet ediyorum ve tüm kapılar açılsın önünüzde diyerek başlayalım. Kolektifte ortak alandaki tüm negatif enerjilerden Yaradan'a sığınarak başlayalım. Evet, birisinin, bakın birisinin acılarını, yorgunluklarını, işini üstlenme durumunuz varsa şayet. Mesela iş yerindesiniz, aile iş yeri ise orada birilerinin işlerini mi üstlendiniz? Birileri yorulmasın, yıpranmasın veya kendiniz mükemmelliyetçi bir yapıdaysanız bazı insanlar bir iş yaptıkları zaman böyle strese girerler. Mükemmel olsun, işte dört dörtlük olsun, ben kendime yediremem, şerefime yediremem gibi bir hisse kapılırlar. Adım güzel duyulsun diye. Yalnız burada şöyle bir durum var. Yani kendinizi çok yıprattığınızı hissettim. Çok yorucu, artık böyle sürekli böyle bir hırsa dönüşebilir. Hani hırslanmış olabilirsiniz, hırslanacak olabilirsiniz. Hırs biraz böyle iyidir de bedene zarar verirse ve kişinin zihin yapısını değiştirirse iyi değildir. Ama yoksa her işte biraz azim, hırs vesaire olması gerektiğine inanıyorum. Aksi takdirde çok rehavet çökebilir. Hani bir şey için sorumluluk almamak da olabilir aksi takdirde. Burada çok yorulduğunuzu hissettiğim için söyledim. Bakalım. Ya buradaki bak, burada da birisi bir taşıdığı bir yük var birisinin. Burada da var bak, görüyor musunuz? Aslında hayatınızda siz ve hayatınızdaki insanlar birilerinin enerjileriyle yaşıyorsunuz. Anne babanızın, çoluk çocuğunuzun, partnerinizin vesaire iş yerinde kim olursa olsun birilerinin acılarını yüreğinizde taşıyorsunuz. Maalesef ki. Ve bunu değiştirmek sizin elinizde. Şimdi eskiden ben çok farklı bir kafa yapısındaydım. Şimdi şöyle düşün. Bir kedi mi gördün? Bir hayvan mı yolda? Mesela tamam üzülüyoruz, acıyoruz, çok seviyoruz. Yürekten seviyoruz. Yani o kadar üzülüyoruz ki sanki bedenimizde hissediyoruz ya onun acısını. Ama şöyle, onu hemen alıp veterinere götürmek elinden geliyorsa acıma hissinin bir anlamı olur. Yoksa bir kedinin yolda gözüne, orasına burasına bir şey olmuş. Ay canım deyip üzülüp hasta oluyorsan hiçbir manası yok o merhametin. Onu ben de yaparım yani gibi. Burada birilerinin acılarını yüreğinde sürekli taşıyorsan, geçmişte çok çok Tenzih ederek ve sözüm meclisten dışarı olarak söylüyorum. Birilerine geçmişte acı yaşatılmışsa, Allah korusun, Allah korusun birinin namusuna biri bir şey yaptıysa, gizlendiyse sülalede, ailede, bunu sen yüreğinde mi taşıyorsun? Birinin parasını mı aldılar? Birinin düğününü mü mahvettiler? Birinin canına mı ne yaptılar yani? Birinin niye yüreğinde acısını hala? Birini mi kaybettin? Bir yakınını mı? Bunun acısını yüreğinin ta ortasında taşımayı bırakman gereken tam bir öyle bir zaman dilimindesin. Bu video o yüzden karşına çıktı. Ben de o yüzden bu videonun enerjisine büründüm. Birilerinin acısını, birilerinin yükünü bırak diyor. Fincan diyor ki söyle, duyur ve bıraksınlar artık, tamam. Bak görüyor musun? Çok sadıksın. Sadakatin gözyaşları diye söylemişimdir. Geçmişte öyle bir video başlığı da koymuşumdur. Bak şurada saçların dökülmeye başlamış. Birinin ve aynı zamanda oradaki gözyaşın birilerinin seni üzmesinden, kalp kırıklığındansa bil ki o insanların kendi karakter veya karaktersizliğidir. Sana sadakatsizlik yapıldıysa, seni üzdüyse, yıprattıysa, ağlattıysa ve hala bu durum böyleyse o kişinin kendi karakteriyle alakalı. Sen bırak, sal gitsin onun yüreğinden. Aynı evin içinde yaşıyor olabilirsin. Aynı mahallede, aynı apartmanda, aynı ailede, aynı sülalede olabilir. En büyük imtihanlar da öyle geliyor zaten. İmtihanın içerisinden nasıl çıkılır? Adına imtihan dersin, karma dersin, ne bileyim bir deneyim dersin, ne dersen. Bunun içinden nötr olarak çıkarsınız. Duygusuz olarak. Duygularını artık ciğerine kadar, iliklerine kadar yaşamayı bırakarak. O zaman o orada karşıdakinin istediğini vermemiş oluyorsun. Bir kayınvalide gelininin gözyaşını akıtmak istiyorsa kötüdür. Bir gelin de kayınvalidesinin gözyaşını akıtmak istiyorsa kötüdür. Bak kötü kötü insan bunu ister. Kötü niyetli insan ister. Ama ya hatasını fark eden kişiler der ki ya böyle düşündüm kalbimden ama o anlık bir duygu, tamam geçer artık, o insan iyi niyetine bürünmüştür. İşte içindeki meleği besler. Ama o insan ağlasın istiyorsa içindeki şeytanı büyütür. Yani kişi kendi şeytandır, kişi kendi melektir. Anladın mı? Bunun açıklaması budur. Burada birilerinin sana yaptıklarının acılarını taşımayı bırakıyorsun. Tamam mı? Öncelikli bu. Bırakmazsanız kapı kapı geliyorum bak. <laughs> O kadar söyledim ki sanki kapınıza gelecekmişim, hesap soracakmışım gibi hissettim. Şimdi bak burada şuradakini görüyor musun? Birisinin sizin hala paranızdan beslendiğini hissettiren bir görüntü.
Partnerinizden de olabilir. Sizin partnerinizin ailesinde birisi onu hala kullanıyorsa, sömürüyorsa enerjisini. Ya para, bir şey söyleyeyim mi? Para yerine gelir. Bak para gelir. Emin olun para bir şekilde, ha tamam milyonlar gelmeyebilir, biraz geç gelebilir vesaire ama o insan bir kere o karaktersizliğini gösteriyor ya, bitiyor yani, bitiyor. Ne yapayım ben öyle akrabayı, anladın mı? Ne yapayım ben öyle aile üyesini dersin. O insan çok büyük şeyler kaybediyor da farkında değil. Ama kendisi zaten karaktersiz ve nokta nokta <laughs> şey, şey nokta nokta olduğu için diyor. <laughs> Artık burada ya sizin içiniz niye bu kadar dolmuş? Ben fincanı güzel açmıştım, hayırdır? Şimdi burada o kişi hakkında söyleyeceğiniz bütün kötü sözleri hayalinizde yüzüne söyleyin. Bak gözünüzü kapatın, karşına al o seni sömüren ya da aileni sömüren kişiyi al karşına, yüzüne tükür hayalinde. Ona söyleyebileceğin en ağır sözleri söyle. Ve sonra de ki sen affetmeyi hak etmiyorsun ama ben seni kendim için, kendi kalbimin iyiliği için affetmeye niyet ediyorum ve seni Allah'a havale ediyorum. Senin benim bedenim üzerindeki bıraktığın negatif etkileri de serbest bırakıyorum. Bedenimden özgür bırakıyorum. Auramdan, omurgamdan serbest bırakıyorum ve özgürleşiyorum. Bu çok iyi gelecek bakın. Şifa olacak, emin olun. Öfke çünkü bedeninize zarar verir. Karaciğerinize zarar verir. Şuraya da bir bakalım. Bak inatlaşma var. Şu kısımda bir dakika, bir kalem. Kalem yok da şişimin ucu. <laughs> Bir yandan örgü örüyorum. Renkler de denk gelmiş. Bakar mısınız şuradaki objeye? Ben de tam şöyle bir şey örüyordum. Biliyorsunuz bir farklı bir kafa yapısı <laughs> olduğu için 3-4 işi bir arada yapmak gerek. Öyle bir yapım var yani, yapacak bir şey yok. Bir yandan mantra yazıyorum, bir yandan örgü örüyorum, bir yandan sizinle konuşuyorum, bir yandan çay, kahve vesaire vesaire. Öyle bir insanım işte. <laughs> Bugün de kendime anlattım. Şimdi şurada bakın bir inatlaşma var, gördünüz mü? Bak şurada bir inatlaşma olacak hayatınızdaki kişilerle. Sen ona inat yapmayacağın varsa da böyle gıcıklığını yapacaksın görünüyor. Sonra bak senin burada inat yine devam ediyor. Uzun bir süre devam edecek. Sanki 15 gün kadar yani sevdiğin kişiyle biraz şöyle aranda mesafe varmış gibi, sanki Allah Allah ben ne güzel aşk yaşıyordum ya, ne oldu aramıza der gibi. Yani ne oluyor, bir 15-20 gün mü sürdü bu, ne olacak gibi. Ama şöyle inatlaşma derler ya, inat şeytani enerjiden olduğu için karşılıklı ne zaman kişi yelkenlerini suya indirir, olumlu bir enerjiye geçersen o zaman o aşkının üzerinde, ilişkinin ya da evliliğinin üzerindeki negatif enerji kalkar. Şifalanma yoluna girer. Şifalanma yolunda da sıkıntı yaşarsan şayet bekle, sabret, değişecek ve düzelecek, tamam mı? Bunu da böyle söylemiş olalım. Burada biraz emek harcayacağım bir oluşumun içine giriyorsun. Bak burada bir sarılma ve gülümseme var.
Burada bir işle ilgili bak emek harcayacaksın. Ne gördüm biliyor musunuz? Hep de şey görünüyor yıl aylar arası. Böyle aylar aylar geçiyor. Ben bir terzi dikiş makinesi görüyorum. Bu da ne hikmetse ya da böyle bir dikişten de anlamam ama anlayanlara çok saygı duyarım. Bir gün belki bana da nasip olur. Şöyle görüyorum. Burada sanki böyle dikiş dikmenin aslında bir şöyle bir anlamı da olabilir Duru Gör'de. Böyle sen emek emek, sabır sabır. Öylesine güzel bir iş yerin olacak ki, öylesine güzel bir iş kapısı açılacak ki sana. Sadece diyor ki sabır, sessizlik, sükunet ve hani şeydir, sükunet altın mı? Öyle bir şey vardı. Neydi? Sessizlik mi altın? Yani çok güzel bir enerjidir. Altının enerjisidir, paranın enerjisidir. Sakin, durgun, huzurlu. Pardon, biraz videomuz bölündü. Güzel bir enerjide kalmıştık. Şöyle tabağa da geçelim. Tabağın enerjisine de odaklanayım o akarken. Evet, karşındaki ve hayatındaki her neyse senin hayatında konuşan kişinin çok da böyle çok böyle başarıları kendine kalmış, parası kendine kalmış ve çok sana faydası olmuş ama böyle çok da senin istediğin kadar hayallerinin, yani hani böyle hayal kurarsın, işte ümit bağlarsın ya, böyle senin çok hayallerini karşılamamış bu kişi ya da kişiler. Aile üyelerine de anne, babam vesaire bunlar senin potansiyelin kadar değiller görüyorum. Bakın nasıl bir şey biliyor musunuz? İnsanoğlu hani sen çok zekisindir, çok başarılısındır, içinde böyle müthiş işler yapacak bir güç vardır ama aile üyelerin veya ailenin için çekirdek aile ya da geniş ailedekilerin hiçbiri öyle değildir. Herkes sana aptal ve geri zekalı gibi gelebilir. Bu çok normal. Bu his bazen herkese geliyor, tamam mı? O yüzden burada İnsanlar yapmak istemiyor olabilir, iş yapmak istemiyor olabilir, bir atılımda bulunmak istemiyor. Ama sende böyle bir ticari zeka da var. Aynı zamanda bir şey üretmek ve satma isteği de var. Bunu kendinizden esirgemeyin. Yani bir şey aklına geliyorsa yapın ve bunu insanlarla paylaşın. Olabilir, yapabilirsiniz, adım atabilirsiniz. Bu sizin için böyle içinizde hani dolmuş taşacak olan bir şey gibi görünüyor. O yüzden tavsiyem odur ki elinize atın, elinize attığınız her şey altın enerjisine bürünecek. Sende altın enerjisi var, altın hissiyatı var. Kendini böyle gökyüzünden başından aşağı altınlar yağıyormuş enerjisinde hissediyorsun. Ve hissetmeyenler varsa bunun enerjisinin farkına varsınlar. O yüzden böyle biraz enerji taşmanız görünüyor. Enerjinizin neden bu kadar fazlalaştığını düşünüyorsanız ve bu sizi artık halsizleştirecek noktaya geldiyse, yatacak nokta, ne yapayım işi kendimi ifade edemiyorum diyorsanız bilin ki sizin ortaya çıkması gereken bir potansiyeliniz var. Şifa olsun. Hoşça kalın.